Fedailer Cemiyeti, Osmanlı'nın ilk modern darbe girişimi. Merhaba dostlar. Bugün cemiyetler tarihinin tozlu sayfalarını aralayacağız. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun belki de en az bilinen en kritik olaylarından birini, Kuleli Vakası'nı ve Fedailer Cemiyeti'ni konuşacağız. Modern darbelerin köklerini aradığımızda karşımıza çıkan bu olay aslında Tanzimat döneminin yeniliklerine karşı verilen ilk büyük ve örgütlü tepki olarak tarihe geçiyor. Hazır olun. Çünkü bugün Osmanlı'da bir darbe girişiminin nasıl planlandığını ve neden başarısız olduğunu öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda Türk siyasi tarihinin ilk siyasi partilerinden birine de yakından bakacağız. Fedailer Cemiyeti'nin doğuşu. Peki bu cemiyet nasıl kuruldu? Her şey Kırım Savaşı sırasında tanışan iki önemli figürle başladı. Nakşibendi Şeyhi Ahmet ve Hüseyin Daim Paşa. bin sekiz yüz elli dokuz yılının başlarında Şeyh Ahmet'in İslahat Fermanı'ndan duyduğu derin rahatsızlık, onu Tanzimat'ı ortadan kaldırmak için gizli bir cemiyet kurmaya itti. Hüseyin Daim Paşa'nın da onayıyla bin sekiz yüz elli dokuz Mayıs'ında Hüseyin Daim Paşa'nın konağında Fedailer Cemiyeti resmen kuruldu. Cemiyetin adı tartışmalı olsa da üyelerin kendilerine fedai demesiyle bu isim zamanla kabul gördü ve hatta T B M M tarafından bile ilk modern siyasi partilerden biri olarak değerlendirildi. Peki kimler vardı bu cemiyette? Merkez Komite'de Şeyh Ahmet, Hüseyin Daim Paşa, Cafer Dem Paşa, Binbaşı Rasim ve Arif Bey gibi isimler bulunuyordu. Şeyh Ahmet, cemiyetin ruhani lideri ve en kararlı isimdi. Hüseyin Daim Paşa ise askeri kanadı temsil ediyordu. Planların detaylarını o kaleme alıyordu. Arnavut kökenli Cafer Dem Paşa, isyanda Arnavut askerleriyle destek sözü vermişti. Ama maalesef intihar ederek hayatına son verdi. Cemiyetin genel sekreteri diyebileceğimiz Arif Bey ise sorgusunda en ayrıntılı bilgiyi veren ve hatta bazı kaynaklara göre olayın gizli lideri olabilecek kadar önemli bir figürdü. Cemiyet, sadece paşaları veya şeyhleri değil, telgraf tellerini kesmekle görevli binbaşı, Rasim gibi subayları, din adamlarını, medrese öğrencilerini, Çerkes kökenli fedaileri ve hatta Muhallebici Mustafa gibi toplumun farklı kesimlerinden insanları bir araya getirmişti. Üyelik, Şeyh Ahmet huzurunda ben muahhid fedaim sözüyle ve mühürle yemin edilerek gerçekleşiyordu. Maaş düşüklüğü gibi ekonomik sıkıntılar bile insanları bu cemiyete katılmaya iten sebeplerden biriydi. Kuleli Vakası, suikast ve ayaklanma planı.
Fedailer Cemiyeti'nin temel amacı, Şeyh Ahmet'in deyişiyle şeriatı Muhammediye'yi batıranları ve Beytülmal'ı yağma edenleri ortadan kaldırmaktı. Bu uğurda Sultan Abdülmecid'e karşı bir suikast ve ayaklanma planı hazırladılar. Suikast için Cuma selamlığı gibi halkın yoğun olduğu yerler düşünülüyordu. Peki isyan nasıl olacaktı? İşte size detaylar. Köprüler tutulacak, şehre giriş çıkışlar engellenecekti. Vapurlara binilmesi engellenecek, ulaşım durdurulacaktı. Telgraf telleri kesilerek haberleşme tamamen durdurulacaktı. Cafer Dem Paşa komutasındaki Arnavut askerler, binbaşı Rasim liderliğindeki fedailer, din adamları ve öğrenciler gibi çeşitli gruplar şehirde kontrolü sağlamak için harekete geçecekti. En önemlisi Arif Bey aracılığıyla elçiliklere, patrikhaneye ve halka bildiriler dağıtılarak büyük devletlerin müdahalesi engellenmeye çalışılacaktı. Tophane Müftüsü Bekir Efendi ise din adamlarının desteğini sağlayacaktı. Ayaklanma genellikle gece başlayacak, Boğaz'da yakılacak bir işaret fişeğiyle düğmeye basılacaktı. Bu büyük plan için en az bin kadar müridin, askerin ve Çerkez fedailerin katılımıyla büyük bir kalabalık hedefleniyordu. Cemiyetin görünürdeki amacı Abdülmecid'i tahttan indirerek yerine Şehzade Abdülaziz'i geçirmekti. Ancak Hüseyin Daim Paşa'nın Rumeli'ye gönderilmesiyle planlar ertelendi. Fedailer Cemiyeti'nin sonu. Peki bu kadar iddialı bir plan nasıl sona erdi? Ne yazık ki cemiyete üye alımında gösterilen özensizlik hareketin sonu oldu. Arif Bey'in Tatar Hasan Paşa'yı cemiyete davet etmesiyle Hasan Paşa olayı ihbar etti ve Kuleli muhalefeti açığa çıktı. on dört ve on beş Eylül bin sekiz yüz elli dokuz tarihlerinde geniş çaplı tutuklamalar yapıldı. Şeyh Ahmet'in odasında cemiyetle ilgili birçok belge bulundu ve toplamda kırk bir kişi tutuklandı. Tutukluların sorguları Kuleli Kışlası'nda yapıldı. Arif Bey'in sorgu tutanağı olayla ilgili en ayrıntılı bilgileri içeriyordu. Yargılamaların ardından sekiz Ekim bin sekiz yüz elli dokuzda Şeyh Ahmet, Hüseyin Daim Paşa, Arif Bey ve Rasim Bey gibi liderlere idam cezası verildi. Ancak bu cezalar müebbet hapse çevrildi. Cafer Dem Paşa ise yargılama sürecinde intihar etti. Olayın ortaya çıkması ve tutuklamalar İstanbul'da büyük yankı uyandırdı. Halkın ve medrese öğrencilerinin bu girişime sempati duyduğu görüldü. Sultan Abdülmecit de önlemler aldı. Sadrazam Mehmet Emin Ali Paşa görevden alındı, medrese öğrencileri dağıtıldı ve askerlerin ödenmeyen maaşları ödendi. Sonuç: bir ilk deneyim. Fedailer Cemiyeti ve Kuleli Vakası, Osmanlı tarihinde modern darbelerin ve siyasi muhalefetin ilk örneklerinden birini oluşturuyor.
Olayın gelenekçi mi yoksa yenilikçi saiklerle mi gerçekleştirildiği, darbe mi yoksa isyan mı olduğu gibi farklı yorumlar, cemiyete katılan askeri, bürokratik, dini ve sivil kesimlerin çeşitliliğinden kaynaklanıyor. Bu olay, Osmanlı'nın zorlu bir değişim döneminde farklı ideolojilerin ve yöntemlerin çatıştığı karmaşık bir tabloyu gözler önüne seriyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kuleli Vakası Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası mıydı? Yorumlarınızı aşağıya bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarihi maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.